Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdayım. Tabii e, en çok merak edilen herhalde konu, ya abi biz bu kadar savunma sanayinde iyiydik de kendi gemilerimizi yapıyorduk da kendi uçaklarımızı işte Kızıl Elmaları falan yapıyorduk da nereden çıktı bu İngiltere'den e, gemi alımı e, veya işte uçak alımı hikayesi nereden çıktı diye soruyor olabilirsiniz. Yani bunlar birbirine tezat düşmüyor mu? Hani buna ayıran, ayrılan para yaklaşık on milyar dolar diyorlar. on milyar doları kendi e, şirketlerimize ayıramaz mıydık diye söylemleri duyuyorum. Çok e, açıkçası e, bu söylemlerin, bu soruların daha doğrusu hiçbiri yanlış değil. E, ama isterseniz gelin beraber bunun biraz içeriğini açalım. Şimdi ismi geçen Tip yirmi üç sınıfı fırkateyn. Fırkateyn. Evet, otuz beş senelik bir e, daha doğrusu ne diyor? İlk olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında hizmete giren Tip yirmi üç sınıfı fırkateyn on iki adedi Birleşik Krallık tarafından aktif olarak kullanılıyormuş. Türkiye'nin kaç adet gemi aldığı gibi bilgi paylaşılmamış. Bu sınıftaki en yeni gemi iki bin yılında envantere girmiş. Yani en yeni gemisi yirmi üç yıllık bir gemiden bahsediyoruz. Ee, tabii yarı ömür modernizasyonu yapıldığı söyleniyor bu gemilerle ilgili. Bu da üzerindeki bazı e, ürünlerin daha yeni teknolojiler olduğunu söyleyebiliriz. Peki söyleyelim, o zaman şöyle gelelim. Ne oldu da bir anda Tip yirmi üç tipi bir gemiyi İngiltere'den almaya karar verdik diye düşünebilirsiniz. Hani biz gemi yapıyorduk. Evet, gemi yapıyoruz arkadaşlar. Ama şu var, bizim şu anda elimizdeki fırkateynler Barbaros sınıfı fırkateynler ve Amerika'dan daha önce aldığımız fırkateynler, ikinci el olarak aldığımız, diğerinde Almanya'dan yapıp bir kısmı Türkiye'de, Gölcük'te, bir kısmını Almanya'da yaptığımız altı tane fırkateyn, Barbaros sınıfı fırkateynler. Şimdi onların yarı ömür modernizasyon faaliyetleri yapılıyor. Büyük de bir proje. Aynısının aynı benzerleri Yunanistan'da da yapılıyor. Yaklaşık iki milyar euroya modernize ediyorlar gemilerini. Aynısını bizde de Aselsan aynı şekilde modernize ediyor. Gerçekten hani ciddi bir modernizasyondan bahsediyoruz. Şimdi Yeni olarak alınabilecek olanlar nelerdi? Bizim İ sınıfı fırkateynler. Yani beş, altı ve yedinci gemiler. Değil mi? dört tane yapmıştık daha önce. Tabii beş, altı ve yedi. üç tane daha yapılacak. Daha doğrusu pardon altı, yedi ve sekiz. E, istif sınıfı bir tane yapılmıştı. E, bu altı, yedi ve sekizinci gemiler. E, bu sene girecek olan İ sınıfı. üç tanesinin ihalesi de dün itibariyle verildiği söylendi. Verilen ihalede verilen e, ürünle e, ben daha önce bahsetmiştim hatırlarsanız Dersan'a gittiğimde bir üçlü konsorsiyumdan bahsetmiştim. Uluslararası e, şeylere giren, e, ihalelere giren. E, Türkiye'nin en büyük üç tane tersanesi Anadolu, diğeri Sefine ve e, yine e, Sedef, yanlış söylemiyorsun, yok. Neyse şimdi aklıma gelir, onu da söylerim, yanlış söylemeyeyim. Şeyi yapan e, firma, bizim Anadolu gemisini yapan firma e, kendisi. O da e, bu e, işi aldı ve her biri, her biri bunları e, ha Sedef Tersanesi doğru, Sedef Tersanesi. E, bu üç tersane birer tane yapacak. Tabii ilkinin biraz uzun sürdü. Sebebi de çok basit. İlk defası dizayn edildiğinde her zaman uzun sürüyor. Şimdi şöyle düşünün. Bu gemiler alındı. E, ihaleye çıkıldı. Yapıma başlandı. İşte motor siparişi verildi. Bunların yerleştirilmesi, o su bu su en hızlı, yani iki seneden önce devreye sokma şansınız yok. Peki bu iki seneden önce devreye sokamadığınız yerde acil kapsamda gemi alımı yapabileceğiniz ülkeler neresi? Kime sorarsanız sorun, e, muhtemelen onlar da size eğer ambargoya takılmazsanız, kimden alacaksınız çünkü? Almanya'dan alacaksınız. Kimden alacaksınız? Fransa'dan alacaksınız. Kimden alacaksınız? İtalya veya e, Amerika'dan alacaksınız. Onların size satma şansı var mı? Bir düşünün bakalım. Yok. Hadi sattılar diyelim. En yakın ne kadar zamanda soracaksın, alacaksınız? Yaklaşık iki iki buçuk sene. E, o zaman ne kaldı? Zaten gemilerin kendisi yapılıyor. O zaman ikinci e, el diyelim, öyle diyelim ama e, üzerindeki teknolojiyle bizi ara formülasyonla bir yere kadar götürebilecek gemiler alınabilir mi? Kimine göre alınabilir diyorlar, kimine göre gerek yok diyorlar. Bu tamamen Türkiye'nin kendisiyle önümüzdeki dönemde çıkabileceği düşündüğü çatışmalarda nelere gereksimin olduğunu onlar daha iyi biliyorlar. Ama iki tane görüşte söyledim. Kimisi almasına gerek yok diyorlar, kimisi alınması gerekir diyorlar. Bu ilk tartışmayla hiç alakası yok. Yani hani yapıyordukla ilgisi alakası yok. Yapıyorduk başka bir şey. Acil kapsamında alınması başka bir şey. Bizim gemi yapmadığımız anlamına gelmiyor bu.
Başka şeyler de söyleniyor. Netleştiğinde görürüz. Ama e, bu tartışma burada başlayacak, baş bitmeyecek. Bu tartışma derinleşerek devam edecek. Sebebini de söyleyeyim ben size. Neden bu e, olay bu şekilde gidiyor. Tartışma bitti mi? Yani olaya bir tane şey atıldı. Böyle büyük bir havai fişek e, atıldı, aydınlatma atıldı. Ve aydınlatmanın altında şu anda tartışma derinleyerek gidiyor. Birçok kişi bu tartışmanın tarafı oldu. Yani e, ben ise açıkçası daha bu olaylar daha başlamadan taraftım. Artık ben biraz böyle geri çekiliyorum. Neden geri çekildiğimi de söyleyeyim. Diyeceksiniz ki abi ama sen avukatlığını yapıyordun. Evet, avukatlığını yapıyordum. Sebebi de çok basit. Çünkü o dönemde daha Selçuk Beylerin, daha doğrusu Özdemir Beylerin o dönemde yaptıkları daha rüştünü dünya nezdinde çok da fazla ispatlamamıştı. Ama biz kendi açımızdan biliyorduk. Yani Türkiye'deki terörle mücadele konusunda ne kadar başarılı işler yaptıklarını biliyorduk. Ve saldırıya uğruyorlardı. Ve bu güçte değillerdi. O zaman da çıkıp bunun kavgasını yaptım ben. Ama şimdi artık dünyanın kabul ettiği bir firmayı veya bu kadar güçlü bir firmayı artık benim savunmama gerek yok. Benim avukatlığını yapmama gerek yok. Şu anda bir sürü avukatı, bir sürü seveni ve bir sürü e, onunla beraber aynı yolda ilerleyen e, kişisi var. Yüzlerce, binlerce yetiştirdiği öğrenci var. Benim şu anda kavgasını yapmak istediğim şey fikir tartışmasının asıl önemli olan kısmı. Neden Türkiye'de yerli ve milli konusunda bu kadar büyük bir şey var? Ne diyeyim? Ee, aşağılama var. Asıl benim kavgam artık bundan sonra bu. Yani artık kişiler üzerinden tabii ki eğer küçük firmalar büyüme aşamasındaysa gönüllü olarak onların her zaman avukatlığını yapacağım. Yani bu benim için hiç değişmeyecek bir felsefe. Çünkü zaten hakkını arayacak olana, hakkını arayacak olana e, bizler yardım etmek zorundayız. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Yani bazen bahsediyorum, rahmetli anneannemden bahsediyorum. Hepimiz büyüklerimizden çok şey öğrendik arkadaşlar. Ve o öğrendiklerimizin içerisindeki bence en önemli konulardan bir tanesi doğru zamanda doğru ne yapabileceğini öğrenmektir. <clears throat> Anneannem bir gün bir şeye gidecekler. Ben de daha işte altılı yedi yaşında filanım. Anneannemlerle bizim aile bir e, düğüne gidecekler. İşte düğüne ne götürelim tartışması e, geçiyor.
Ee, anladığım kadarıyla ailenin durumu iyi. Yani gideceğimiz e, ailenin durumu iyi düğüne. İşte şey tartışılıyor. Yani yarım altın mı götürsek, tam altın mı götürsek, ayıp olur mu olmaz mı tartışması yapılıyor. Anneannem, hani sofu bazen kötü kullanılır Türkiye'de maalesef her şeyde olduğu gibi. Gerçekten dilini doğru yaşayan bir insandı. Her şeyle doğru yaşayan bir insandı. Ee, ve döndü bu düğüne katılacak olan aile bireylerim demiyorum, sülalenin bireylerinin olduğu ortamda şu lafı söyledi. Dedi ki, dedi ki anlayamadığım şey şu. Zenginin daha çok paraya mı ihtiyacı var? Yoksa fakir bir ailenin daha çok desteklenmesine mi? Yani o ailenin, o aileye götüreceğiniz ister yarım altın olsun, bir altın olsun, onlar için hiçbir şey değiştirmeyecek. Hayatlarında da bir şey değiştirmeyecek. Mesele utanmak mı yoksa destek vermek mi? Bu tartışmayı dedi bir dahakine dedi fakir bir ailenin düğününe giderken şu tartışmayı sizden duymak istiyorum ben. Bu ailenin daha çok paraya ihtiyacı var. Bir altın mı götürelim yoksa bilezik mi takalım? İşte o zaman dedi siz dedi düğüne gerçekten destek vermek için gidiyorsunuz dedi ve herkes kaldı. Çok doğru bir yaklaşımdı. İnanılmaz bir şeydi ve benim hayata bak bazen bakışlarımda çok şeyimi değiştirmiştir bu ana felsefe. Şimdi kimi desteklerim? Herkesin çok desteklediği, herkesin pohpohladığı şirketi mi? Yoksa kimsenin duymadığı ve o zaman sahiplenmediği şirketi mi? Desteklenmesi ihtiyacı olan şirket, açıkça ben söyleyeyim, savunması gereken şirket, daha ilk başlangıçları yolculuğuna şahit olduğumuz şirketti. O zaman öylelerdi. Şu anda artık kendi haklarını koruyacak kadar e, bir kitleye sahipler. Şimdi artık felsefeye ve küçük şirketlerde eğer saldırıya uğruyorlarsa, haksızlığa uğruyorlarsa yapmak. Buradan çok konuşmama gerek yok. Zaman zaman bu tür olaylara e, denk geliyorum. E, ve elimden geldiği kadar ilgililere bunları aktararak o haksızlıkların giderilmesi için çaba sarf ediyorum. Lafımı da esirgemiyorum. Bazen burada yapıyorum. Hatırlarsanız savunma sanayi ile ilgili konuşurken bundan e, aylar önce çektiğim bir şey vardı. Ve size de söylemiştim. Demiştim ki savunma sanayi o kadar çok büyüdü ki bu büyümesi iki tane şeyi de çekiyor. Maalesef arıları da maalesef sinekleri de çekiyor demiştim. Çünkü e, bunu koruyamazsınız. Burada yapacağınız tek şey sineklerin gelemeyeceği kadar korunaklı bir alan yaratmak zorundasınız. Maalesef şu anda savunma sanayi o kadar popüler ki ister bunu siyasetçi için söyleyin, isterseniz televizyon dünyası için söyleyin, isterseniz ee, işte iş adamları için söyleyin. Bu konuya girmek istiyorlar. Yatırımcı olarak onu yapmak için, bunu yapmak için.
Burada artık gerçek savunma sanayi şirketlerin kim olduğu konusunda doğru kararlar vermek lazım ve e, buraya daha fazla oyuncu alınmalı mı? Yoksa kalan oyuncular, iyi oyuncular korunmalı ve yukarı doğru çekilmeli mi? Yani bu kadar çok oyuncu bu pazar için doğru mu? iki bin yedi yüz elli şirket tabii ki hepsi ana oyuncu değil. Bunların birçoğu farklı farklı taşere edilen şirketler dahil olmak üzere bunların miktarı ama ana oyuncu bir ülkede en fazla e, bizim gibi bir ülkede için söylüyorum yirmiyi belki otuzu geçmemeli. Diğerleri onunla beraber büyüyebilmeli ve onunla beraber belli bir noktaya gelebilmeli. Bunu iyi ayarlamak lazım ve bunu iyi ayarlayamazsak açıkçası kontrolde kaybederiz. Çünkü e, görünen o ki e, cazibe merkezi olan savunma sanayi bir taraftan yabancıların saldırısına, bir taraftan e, yurt içi saldırısına, bir taraftan da burayı çok karlı gören bazı savunma şirketleri tarafından kavganın merkezi haline getirilmek, getirilmek isteniyor ve devam ediliyor. Ya öyle ilginç yerlerde, öyle ortamlarda bulunuyorum ki hani bugün e, şeyin duyduğunuz neydi? Ali Babacan'a kızdığınız mevzudan çok daha sert konuları ben duyuyorum arkadaşlar. Yani e, kulaklarımla duyuyorum. Yani özel birisi bana bir şey taşımıyor. Ben direkt muhatap kalabiliyorum. Ve artık ben düzeltmekten yoruldum. Ve bu insanların hiçbiri dışarıdan insanlar değil. Savunma sanayinin içinde oyuncular bunlar yani. Sonra tartışıyorsun, e, konuşuyorsun. Onun öyle olmadığını, olmadığını bir müddet sonra kabul ediyor. Ama oraya kadar ki bunların hiçbiriyle ilgili şey düşünmem. Çünkü böyle insanlarla başka türlü oturup kalkmam, masada oturup kalkmam. Yani birisinin masasına oturuyorsam insanlığından e, ve hayat felsefesinden emin olmam lazım. Yani bir insanla yolda tanışırsınız, merhabalaşırsınız. Ama bir insanla yemek yiyorsanız, bir zaman geçiriyorsanız e, en azından bazı şeylerine kefil olmanız lazım ki o masada oturabilirsiniz. Eğer siz o masaya dışarıdan gelmiyorsanız, istek ve arzuda oturuyorsanız. Ona rağmen birçok insandan duyuyorum. Ve e, bu hikayeler o kadar derin anlatılıyor ki, o kadar hani inandırıcı anlatılıyor ki, siz şey olmasanız, hani bu işleri uzun zamandan beri takip etmeseniz, çünkü bana zaman zaman soruyorlar, niye mesela geçen günde e, bir televizyonda konuşulmuştu, niye seni çağırıyorlar? Ben çağrılmıyorum, ben gidiyorum. Çünkü Beni iyi takip edenler bilir. Ta iki binlerin yani iki bin onlardan beri bu tür konularla ilgileniyorum. Kimsenin savunma sanayini konuşmadığı dönemde, yakın dönemde bunları konuşacaksınız. Çok daha fazlasıyla konuşacağınızı bilirsiniz. Selçuk Bayraktar'ın şirketini kimse konuşmazken konuştuğumuzu bilirsiniz. Bazı şirketlerin isimlerini vermiştim. Şu şirketler, bu şirketler. O şirketlerin tamamı şu anda, o zaman daha ufacık şirketlerdi. Şu anda e, milyar dolarlık şirketlere doğru ilerliyorlar. Bunların hiçbiri vakıf şirketi değil arkadaşlar. Yani ben işaret ettiğim için yükselmediler. Zaten o kadar parlıyorlardı ki onların parladığının görülmemesi mümkün değildi. Hikaye buraya doğru gidiyor hepimiz için de. Şimdi bu konunun içerisine tabii ki T C G, e, pardon, e, tip yirmi üçler, alınacak olan Eurofighter uçaklar ve diğerleri çok tartışılacak. Ve çok toz duman kaldıracak. Buna gerek var mı, yok mu? Bazı tartışmalar, yani bazı yerler ve e, tespitler çok doğru mu açıkçası bilmiyorum. Size basit bir örnek vereyim. Daha önce de söylemiştim bunu. Şimdi Tosyalı firması aldı B M C'yi. Daha önceki dönem zamanında e, yanlış hatırlamıyorsam B M C Adapazarı'ndaki fabrikanın e, işte kullanım hakkını aldı. Satılmadı orası. Kullanım hakkını aldı. Tank paleti fabrikasının kullanım hakkını aldı. Yoksa arazisi, şusu busu hala e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait. O zaman da söylemiştim. Kardeşim niye böyle bir anlaşma yaptınız demiştim hatırlarsanız. Hatta bunu e, bir televizyon programında ben sizin yerinizde olsam yapmazdım demiştim. O zamanki B M C yöneticilerine. Yapmazdım. Siyasetçi de olsam buna girmezdim. Niye? Çünkü gerek yok. Yani bir askeri şirketin geçmişteki örneklerine baktığınızda bunun en iyilerinden bir tanesi mesela o fabrikayı Otokar'da kullandı. Ne zaman kullandı? Altay tankının kullan şeyini, üretimi sırasında bazı arazide testler için bazen e, oradaki e, alet edevat veya ekibi kullandı. Hepsinin parasını çatı çatı ödeyerek kullandı. Hiç gündeme geldi mi? Mesela ama bu gündeme gelmemesi sebebi Otokar firmasının e, Koç firmasına ait olması değildi. Çünkü dünyada herkes bu şekilde yapar. Ama siz bir fabrikayı yalnızca bir şirkete elli milyon dolar geliştirme karşılığında kullanım hakkını verdiğinizde tartışmanın göbeğini açarsınız. Ben olsam Tosyalı yerinde inanın e, anlaşmayı feshederim. elli milyon doları da yakarım. Onun gibi bir şirket için hiç önemli değil. Arkadaşlar bu tartışmanın içinden çıkarım. Siyasetçi olsam da bu tartışmayı sonlandırmak adına e, bunu sonlandırırım. Çünkü bu hikaye Türk savunma sanayine zarar veriyor.
Dün geçen gün konuşurken Özdemir abi yıllar önce konuşmalarımızda, rahmetli olmadan önce konuşmalarımızda niye almıyorsun dediğimde aslında bugünün başına geleceğini bildiği için almıyordu. Yani damat olduğu için almaktan vazgeçmediler. Ta iki binlerin başından beri bu işlere girdikleri andan itibaren hiçbir şekilde teşvik almadı. Hiçbir şekilde teşvik almadı. Niye? Çünkü daha önceki ürünlerde, daha önceki şirketlerin başına ne geldiğini biliyor. Bunları daha sonra onlar için kullanacaklarını da biliyordu. Ve hiç bulaşmadı. O zaman sanayici de, siyasetçi de, Türk savunma sanayiyi de korumak adına yanlış karar veriyorsa geri dönebilmeli ve kararlarını her defasında savunma sanayinin üzerine herhangi bir sıçrama yapmaması adına korunması gereken ana yer olarak korumalı ve devam etmeli. Bir kez daha söylüyorum. Savunma sanayi maalesef şu anda o kadar konuşulan bir konu ki çektiği arıdan daha fazla sinek çekmiş durumda. Benden bu kadar. Söyleyebileceğim şey de bu kadar. Ne derler ona? Seviyede bu kadar. Daha fazlasına deşmeyin, deştirmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.